Evet çocuklar, bugün sizlere bölme işlemine geçmiştik derste. Şimdi bununla ilgili size ödev vermiştim. Arı matematik kitabımızdan sayfa yüz elli yedi ve yüz elli sekize. Şimdi sizlerle beraber yaptığımız soruların cevaplarını kontrol edelim. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda verilen futbol toplarını ikişerli gruplandırıp grup sayısını bulunuz diyor. Çocuklar, ilk önce biz ne yapıyorduk? Toplarımızın sayısını buluyorduk. İkişer ritmik saymayı öğrendiğimiz için ikişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Toplam on altı tane topumuz var. Şimdi bunları ikişerli gruplara ayırıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, bu biraz kötü oldu. on dört ve on altı. Peki biz kaç grup oluşturduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani grup sayımız sekiz olacaktı. Diğer sorumuza geçelim. Top sayımızı buluyoruz yine. Yine ikişerli sayabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Toplam top sayımız on iki. Şimdi gruplarımızı ayırıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Kaç grubu oldu peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı grubumuz oldu. O halde cevabımız altı. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine top sayımızı bulalım. Bu sefer üçer etmek saymayabiliriz. Üçer üçer sayabiliriz. Ay pardon çocuklar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Şimdi bunları biz yazıyoruz. yirmi bir. Ah, yanlış mı saydım? Eyvah. Tekrar sayalım o halde. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört top olacaktı. Evet. Peki kaç grup oluşmuş? İkişerli gruplara ayırıyoruz yine. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Peki kaç grup oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki grubumuz oldu. İkişerli grupları ayırdığımız zaman on iki tane grubumuz oluştu. Devam edelim. Aşağıda verilen basket toplarını üçerli gruplandırıp grup sayısını yazalım. Top sayımızı bulalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane basketbol topumuz var. Üçerli gruplara ayırıyoruz. bir, iki, iki grubumuz oldu. Diğer taraf sorumuza geçelim. Top sayımızı bulalım öncelikle. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi bu toplarımızın sayısı on iki olduğunu yazdık. Daha sonra üçerli gruplara ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört diyoruz. Peki kaç grubumuz oluştu? dört. Devam edelim. Top. Evet çocuklar, yeni sorumuza geldik. Top sayımızı bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Peki grup sayısını bulalım. Üçerli gruplara ayırıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı grubumuz var. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Aşağıda verilen voleybol toplarının dörderli grupları gruplandırıp grup sayısını yazıyoruz. İlk önce top sayımızı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam top sayımız sekiz. Dörderli gruplara ayıralım. bir, iki, iki gruptan oluştu. Diğer sorumuza geçelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Top sayımız on altı. Dörderli gruplara ayırıyorduk. bir, iki, üç, dört. Grup sayımız dört. Devam edelim. Aşağıda verilen misketleri beşerli gruplandırıp grup sayılarını yazacağız. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Toplam misket sayımız on. Grup sayımızı da beşerli gruplara ayıracağız. Birinci grubum ve ikinci grubum. İki grubum oldu. Diğer sorumuza geçelim. Misket sayımızı bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş tane misketimiz var. Beşerli gruplara ayırıyoruz. bir, iki ve üç grubumuz var diyoruz. Evet, devam edelim. Birerli gruplara ayıracağız bu sefer. Portakallarımız kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Birerli gruplara ayırdığımız zaman da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gruptan oluşur diyoruz. Devam edelim. Aşağıda verilen yirmi kalemi dörderli gruplandırırsa kaç grup oluşur diyor. Kalem sayımız yirmi tane yukarıda diyor ama biz yine de sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Gerçekten yirmi tane kalemimiz varmış. Dörderli gruplara ayıracağız. O zaman dört tanesini bir grup alalım. bir, iki, üç, dört ve beş gruptan oluşur diyebiliriz. Devam edelim. Havuçlardayız ve son sorudayız. Aşağıda verilen on beş havucu üçerli gruplandırırsak kaç grup oluşur diyor. Havuçlarımızı yine sayalım biz, yanlışlık olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, gerçekten havuç sayımız on beşmiş. Üçerli gruplandıralım. bir, iki, üç, dört ve beş gruptan oluşur diyebiliriz. Evet çocuklar, bugünkü ödeviniz bu kadar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Hepinize iyi akşamlar.